Herkese merhaba, ben Şenol. ARK Prometheus 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Otur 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 patladım. Yeni bir plan yaptım. Şimdi hazır demirler eriyor. Zaten bayağı bir demir erimesi gerekiyor. Hazır zavazingolar oluşuyor ki gübreleri bitmişti ya <laughs> dışarıda dolanırken. Şu arkadaş yetiştiremedi buraya ya. O kadar yavaş yapıyor ve sürekli olarak aynı yere koyuyor ki Allah'ın şuursuzu. İki tane mi yapabildi emin de değilim. Gerisine ben doldurdum elimle. Neyse, meyveler aslında fena değil sayıları. Yavaş yavaş da olsa oluşuyor. Yumurta da fena değil. Yani teknik olarak 5 taneye kadar çıkartabilirim ama metaller erisin ki adam gibi endüstriyel zavazingoyu yapayım da düzgünce yapayım ya. Uğraşmayayım dedim öbürüyle su doldur boşalt falan. Ya aslında uğraşacak bir şey yok. 5 dakikalık bir şey de. Moda modla karşılık vereceğim. Değişik taktik. Aha da size yaratık. 600 levelden alındı. Bayağı bir kasıldı. Daha var kasılması da yani bayağı kasıldı arkadaş. Onunla birlikte PMK'nın Health Zavazingos'unu da yaptım. Kendisinin 100k health'i var. Bence bu iş olur. Çöle çöle ama yok ya. Adam gibi bir yere benim teleport koymam lazım. Buradan çöle ışınlansam şimdiden geçer. Bu arada haritaya bir reset attım. Çünkü Volkan'da o kadar boss doluşmuş ki. Ya abartmayayım, sırf goril health barı 20 küsür tane falandı ki diğer bosslardan da vardı. Hesabını yapın. Manyak gibiler. Manyak yani. Astronomik. Ya buradan oraya uçana kadar şöyle volkana gidelim. Volkandan aşağı Piterayla inelim. Oradan şettiririz. Merhaba. Veyahut direkt terminalleri de kullanabilirim ya. Olur olur. Hayırlısı. 100K'ya tek atmazlarsa ki armor da sağlam bu arada. Ya dur bir ya. Bir camışı bir göstereyim ilk başta. 100K health'i var. 325 armor'u var. Kendisi. Ama damage işte. Yüksek değil. Maalesef. Ama yine de bazı cacık promları keserim gibi geliyor bana ya. Özellikle itebileceğim promları. Tabii öyle prom bulmam lazım ilk başta değil mi? Al işte. Nerede o dallama? Abi şu sesi... Ah, respawn'ı da sıkıntılı, sesi de sıkıntılı. Ya gidip ona bulaşacak değilim tabii ki. Şunu bir göster. Abi daha reset diye kaç dakika oldu ki ya? 15-20 dakika mı ne oldu ya? Şuraya bak, şimdiden doldu ki bu daha başlangıç bu arada. Bu işte bir ibnelik var ya. Bunun altından böyle kalkılmaz. Aşırı spam sorunu var. Hoş bir öncekinde de spam olmuyordu. Öyle hesap edersek.
Ama bu da biraz abartı yani. Herifler becerememiş. Veyahut da belli bir haritaya göre becermiş. Ondan mı problem oluyor bilmiyorum. Yani düşük level prom tekten yakalama olayı neredeyse imkansız ya. Sürekli bir yerlerde boss var. Sürekli. Şunların hiçbiri öyle cacıktan prom değil değil mi? Yok, olsa zaten hareketlerinden falan anlaşılıyor. Manyak gibi sağa sola saldırdıkları için. Şundan bahsediyorlardı bizimkiler. Doğru. Şunu pasif yap. Ben onu tamamen unuttum bu arada. Harbiden tamamen unutmuştum. Onu söyleyip duruyorlardı. Ankilo var sende diye. Bayıltıp kenara koymuştum. Haklısınız. Yorumlarda okudum da oradan şey ettirdim. Aha. Bak şu herif bize sulanmazsa şunu kesebiliriz bence. Hatta daha da iyisi onu bayıltabiliriz be. Sanki. Ne diyorsunuz? Bir tane mama yapabilirim. Dur dur hemen. Ankile işinin üzerini kapatalım. Hocam sen git Sunova. Geliyorum ben. Doğru, Ankile'yi bayılttık. Yemeği verdim. Ben bir daha da gelip bakmadım ona. Sen şimdi bana saldırıyor musun? Hayır. 40K torpor veriyorum ben. Ne diyorsunuz? Ne diyeceğiz? Öldük anasını satayım. Kesinlikle öldük. Tekrar tekrar gelebilirim ama ben buraya. Öyle yaparız. Ne yapalım? Dallamayı bir yere sıkıştırabilsem. İn lan aşağıya. Sıkışır mısın oraya? Çok vuruyorsun ya. Yalnız 40K torpor veriyordum sözde. Öldüm. Ölmedim. Hala ölmedim. Ama öleceğim. Öldüm. Az kalmıştı. Geliyorum lan, bekle. Torpor düşüyor gibi gözükmedi. Chest'im tam kırılmadı ama tam da tamir edemedim. Bam. Bam. Ananın ki. Bir dur yerinde be. Aa, kaçıyor şerefsiz. Oğlum bayıl. Şükür. Şükür. Bayılması bayağı, ayılması bayağı uzun süre. Bir tane food yapacağım. Bir tane. Tek bir tane. Tek bir tane. Tek bir tane. Çorba. Lan çorbaları hazır edeydim iyiydi. Aa, sahilde bir tane daha koşan var lan.
Ya yapmışken birden fazla yapalım. 10 tane yapabilirim. Galiba. Aha da Kalian Food bu. Meyvelerin hepsini at içeri. Bundan ne bileyim 5 tane. Nasıl yok ya? Stimülatör şimdi attım içine. Atmadım lan içine. Benim stimülatörlerim nerede? Stimülatör. Var burada abi. Ha, yapmak gerekiyor ilk başta. Doğru ya. Doğru. Stimülatör yapmamız lazım. Buraya şey koymadım. İnşallah ayılmaz. Ya bayılsa da canımız sağ olsun, olmadı bir daha bayıltırız ya. Stimülatörleri de yapıyorum burada. Stimülatör. Telaffuzu da bir acayip. Kaliyen bir tane değil mi? Al canım. Tamam, bütün her şey var. Water'la thatch lazım buraya. Thatch. Thatch'imiz vardır illaki ya. Thatch'imiz illaki vardır ya. Cidden yakacak thatch yok mu? Ya odun koysam şey yapmaya çalışıyor ya orada. Aha 51 tane. Boya falan yapmaya çalışıyor meyvelerle. Sıkıntı oluyor. Ver abi. Çıt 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 çıt. Lan bayağıdır da böyle yemek yapmamıştım ha. Tamam, bunları yapacak. Onunla birlikte şunu From Pandora. Bizimkinin adı From Pandora Box değil mi? Yes. From Pandora Box'ta yapacağız. Onun dışında bir eksimiz yok değil mi? Yumurta var. Lezzetli et. Burada bir yerde var mıdır lezzetli et ya? Şurada bir ton pişiriyordum. Hepsi pişmiş. Olabilir mi cidden? Bir ton da değilmiş yani. Ya çürümüşler ya da Rex'in içinde var mıdır? Sanmıyorum. Boşalttım. Karnonun içinde olabilir. 95. Olur. Tanesi 30 istiyor. Yürü kardeşim şuna bak. Lan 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 sıkıştım. Görüşürüz. Bay bay. Şunu ilk bir tokatlasak. 395 bin. Yalnız o bile o 7 tane, ben 2 okudum lan. 7 tane de ağırmış yani. Ya. Yandı. Yapıyorsun değil mi? Yapıyorsun. Yalnız bir tane yetiyor zaten bize şu anda. O eleman bir tane istiyor. Al hepsini koy. Ben bütün limonlarımı çeker misin oradan?
Çekti. Allah'ım ilkini yaptık. Yürüme süresi var götün. Vallahi Yusuflamanın da bir şey çaresi yok kardeşim. Buyur. Full artı full. Bir tane diyorsun. Hocam bir git ya. Adamı tribe sokma. Her yerde bir şeyler var zaten. Şurada Broodmother var. Burada goril var. Şu kaçta be? Heh, heh, he. Çift trike'mış o. Ha, sövecektim yani. Hadi da. Allah, öldük mü? Çabuk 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 çabuk. Arkada bir yerden müzik geldi. Allah'tan güvenli yerler var. Bizim mesela şu an bulunduğumuz kara parçası güvenli. Tabii buna trike. Acaba nasıl bir air o? Hiç bakmadım ona. Ha tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Tamam. Hiç problem değil. Öbür tarafta yapar upgrade'ini yapar gelirim. Üzerime çekmeden. 901 lira. Ay ay. Nereye gidiyordum? Ha, desert, tamam. Of. Normal armora göre şimdiden şey yapıyor zaten. 100 armor veriyor. 100. Selamünaleyküm. 100 ile başlıyor. Nereye kadar gidecek acaba bu arkadaş? 644 burada. Gel bakalım. İyi. Oğlum 1000'i bulacak bu gidişte ha bu. Gidiyor yani camış. Aha da geçti 1000'i. Hocam nereye gider bu iş? Bayağı az hasar alacak. İnşallah. 1300. 1300. Tamamdır. Hadi bakalım. Onu hemen o karlı bölgede ilk başta bir ufaktan bir level kasalım. Ondan sonra dünyaya açılırız. Farkındayım. Olabilecek en düşük levelli camış. Şeyde de ilk bunu almışım. Oradan aklıma yani. <laughs> Kendi videomdan akıl ediniyorum abi. Lan ne yaptım dedim o zaman. Yani ben ne yapmışım? İlk track almışım. <laughs> Dejavu. Fena vurmuyor ama oradaki ayarlarda. Burada ne vurur bilmiyorum. Şeyden gidebilirim. Ice Titan Terminal. O burada olması lazım. Hemen aşağımız yani. Değil mi? Aynen. Ben onu tamamen unuttum. Ve ayarlarım biraz şey galiba. Düşük düşük. 1600 biraz düşük. Heriflerin health'i çok. Hep topluyor en azından. 5000 health. Health'i de az geliyor.
Neyse çok armorumuz var. Oradan şey. He, şöyle bir olay var değil mi bunun? Ne yapıyorsun? Every 2 seconds your dinosaur will make a food. İçine malzemeleri koyarsan tabii yani. Öbür tarafta da ben de yaparım. Sağ tuş ne yapıyor? Roket atıyor. Adamlar sıfır vuruyor. Oo, bayağı yağdırıyor lan. C'si, X'i, CTRL, Space. Çok küçük bir zıplıyor. Hoppa. Zıplaması var. Bu ot mod da toplamadı Allah bilir. Yani. Niye toplasın? Otla ne alakası var arkadaşın? Dur bakayım bir tık kasayım da yani öyle çok ahım şahım bir şey olacağını sanmıyorum. Armor'u sallamayan bosslar siler tabi. Bunları nasıl yaparız ya? Hoş düşük level, buna da uğraşılmaya gerek yok da. Magic Potion diye bir şey var anlaşılan. Yok öyle bir şey. Abi nereden bulacağım ki onu? Hatırlamıyorum. Power Magic Potion, Titanic Magic Potion, Card Magic Potion. Bu da yemek yapıyor işte. Şunlardan birini çevirebiliyorsun. Benim videolardan işi bilenler söyler ya zaten bana. Orada izleyip izleyip 3 yıl sonraki bana yine oradan fikir veriyorlar. Allah'ım çok acayip. Ne oldu lan? Ne alaka? Hiçbir fikrim yok. Bu her türlü 500 ya. Ama güzel de oturtuyor yani. Tam 500 değil. 2.3K'yı mesela oturtursan 700'e düşürüyor. 3 tane 500 vuruyor işte bu ya. Olay bu. Abi bu arkadaşı bir şeye feda edeceksem anında bu işe feda edeceğim. Yüksek level bir trike olur, başka bir şey olur. Hatta evde stego vardı lan. Yemezlerse tabii beni oradan. Desert'ta stego vardı. Kullanacağımdan değil. İlla onu almam gerekmiyor. 7 tane mama oraya zaten verecek mamam yok. Ayrı konu da. Hani oluyor mu? Olmuyor mu? Bana kaç vuruyorlar? Abi çok az torpor veriyorum ya. Kaç vurdun sen şimdi bana? Bir dakika vur bakayım bir daha bana hocam. 500 mü vuruyorsun? Cidden mi o armora ya? Yalnız niye o kadar az torpor veriyorum ya? Ha ama bu dallama zaten az hasar alıyor ya. Bakayım kaç vuracağım ben ona. Yok 14K'da vuruyorum herife.
Boss gelmesin de abi şuraya. Evimi de başıma yıkmasın. Hadi bakalım ilk promomuzu keseceğiz yalnız. 520 level. Lego da. Aha örümcek. Öleceğim. Gelecek mi şerefsiz? Evden uzak durayım, ölüyorsam öleyim ya. Zaten düşük level bu. O benim ulan. Kaç şartı var bunun? Sana bir şey diyeyim mi? Ben buna dalıyorum oğlum. Aha. Ağzını burnunu kırdım. Strike rules. Bir şeyler alabiliyor muyum? Onu item olarak onu bilmiyorum yalnız. Bir şey elde ediyor muyuz biz bu işten ediyoruz. Ediyoruz. Flame Magic. Adam bunun flame'i yok ki. Canını almaya. Scorpion Saddle'ı verdi. Prom Rex Saddle'ı verdi. <laughs> Pantolon verdi. Crossbow verdi. Bir şeyler veriyorlar ha. Yalnız bunun benimki 500'lük. Ben bunu arttırırım. Element aldım. Oğlum ben bunu da yardırıyorum o zaman. Başka nelere yardırabilirim emin de değilim ama health'e elim gitmedi daha fark ettiyseniz. Daha bu işin health'i var. Ufak da bir şey aslında ya. Hı. Küçük yani trike. Küçük küçük. Resetlerden biraz dedim şuraya zulalayayım. Malzemeleri dolaba koydum çürümesinler. 3 tane daha yapabilirim. Değil mi şu an an itibariyle? 3 tanelik. Onun dışında asıl damage'e yönelik bir şey yapabilecek miyim ya? O kadar bilmiyorum ne kadarlık çıkıyor. 23 tane olur. Diğer taraftaki metale dokunmak istemiyorum ya. Biriksin. Çünkü bir başlıyorum şunu da yapayım, bunu da yapayım. Allah canını almaya. 600'e kadar gidiyor bu şekliyle. Yanlış yaptım aslında. Şunlardan birini yapacaktım. Bu Ascended. Bu Mastercraft. Bu arada bunlardan yolumuzu da buluruz. Lazım olursa kullanırız şeyden ya. Başka da bir şey yok. Dur bakayım. Şu kalsın. Direkt Ascended Prom Poison değil mi? Aynen. Gel bakayım. Nereye kadar yükseltebileceğim seni. Ama işte malzemem yok ki. Bundan daha devamını şey ettirsek. Aa var. Oğlum karar ver lan. Devamında ne istiyorsun? Oo, ilk kömür mü bitik lan? Kömür getiririm, sıkıntı değil ya. Dur bakayım nereye gidebileceğim bu kadarla zaten. Şu an elimizdeki 600 maksimum. 600'den öteye gitmiyor. Şimdiden geçti. Bu da 750 olabilir gibi geliyor bana zaten. Daha ötesine gideceğini sanmıyorum. Yok. 700'müş direkt.
O da olur paşam, o da olur. Yalnız parçalıyoruz. Bir tane çıkıyor. Çok teşekkürler. Sağ olasın. Allah razı olsun. Yeni bayıltma taktiği. <laughs> Budur. Olup olacağı budur abi. Daha ötesi yok. Şu aslında mantıklı. Evet. Bunu söylüyorlar. Merhaba. Fena fikir değil o yani. Şöyle bir şeyin eline versek. Ama işte içinden geçer. Neye saldırdın? Camış mısın ya? Ona saldırılır mı? İşin gücüm yok. Hiçbir şey almıyor. Yok, çanta var. Karar var lan. Var abi, bundan da çıkıyor bir şeyler. Ya ne sallanıp duruyor bak. Tribe From Direwolf. Hatırlıyorum sanki bunu da almıştık. Heh? Bunların çoğu saldırgan değil mi? Dibine mi girmem? Kaç vurdun lan sen bana? Ha, 20. 99. Armor iş yaptı ya. Bayağı da malzeme alıyoruz. Tüfeğe kayabilirim. O da mümkün. Long neck rifle. Damage'ını arttırırsak. Yani şunlarla uğraş. Bu değil mi? Aynen. Bununla uğraşana kadar dartla sıkarım. Veyahut da bow ya direkt. Bir Ascended şey çıksa. Anasını satayım kaç? 1.9 milyon. O bitmez abi o. Yani ölmesen bile direkt bunun health'i bitmez abi. Onu geç. Başka nereye ışınlanabilirim buradan ya? Bir yerlere ışınlansam görmediğim yere de gitmek istemiyorum. Abi health milyon olmadığı sürece yalnız bu da alınabilir ha. Dur bakayım kaç torpor vereceğim ben ona. Merhaba. Of, bundan görmüştüm ben. Çok abartı hızlı abi. Adam dönüp gelemiyor bile. 72K. Ne o? 43K. Bunların alayını yerim gibi geliyor bana. Indominus. Merhaba canım. Alevi yere üflemesem belki iş yapacağım da. Ya senin ağzını burnunu kırarım. Gel lan böyle. O herif de saldırmadı hala bana yalnız. Oy korktum. Bana ne oldu? Ona ne oldu? Adamı zıplatıyor. From Shooter'ın içinden geçti yalnız. Merhaba. Help! Help me! <laughs> Allah yüzüne. Help me! Parasor da bakıyor oradan. Tipe bak. Hı? İyi misin? Ya. Şeyi de açamıyorum. Neyse sağda gözüküyor zaten ya. Bitmek üzere. 3, 2, 1. Tada! Günaydın canım.
From Advanced Rex'ten çıkanlar bunlar mı yani? Hiç çıkmayaydın abi. Bu ne lan? He, bu şey bu. Tipe bak, kabak sakal. Hiçbir şey yok. Sen almışsındır belki. Beni ne bayılttı öyle? Rex bayılttı herhalde beni öyle. Valla bir şeyler alıyoruz. Crossbow'umuz bizim neydi baba? Bu daha iyi. Crossbow'u da mı fulllemedim ben? Ağzına yüzüne. Kötü oldu. Kim verdi sana bu kadar torporu acaba ya? O Rex öyle torpor mu veriyor? Oğlum. Adamın 175K torporu var. Uh-oh. Dur geleceğim kanki. Geleceğim. Hemen geleceğim. Söz vallahi geleceğim. Çok yanlış gittim. Lanet olsun. Geri gidip tekrar anladın siz onu yani. Geri dönüşü olması lazım. Şu galiba değil mi ya? Şu. Slumber Past galiba. Emin değilim. TMK'nın Slumber Past. If you use the sleeping dino, it will refill the torpor. Tekrardan doldur diyor torporunu. Yanlış olabilir. Tekrardan fullleyebilir. Emin değilim. Kimse beni yemeden fullledi. Yanlış. Çok yanlış. Çok yanlış. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bunu baygın haliyle de götüremiyorsun. Topu alabilirim lan aslında. Ama şey olması lazım ya. Wake Dart. Will make anything up. Can be crafted in your inventory. Ya bu mu var Allah'ını seversen? FMK'nın vardı ya. Bu Perfect Tame için. Hayvanı acıktırıyor. Bu bayıltıyor. Yemeğini suyunu dolduruyor. Hotbar'da kullanırsan Dino'ya yarıyor. Bebeği büyütüyor. Cinsiyeti değiştiriyor. Her bok var. Uyandırma nerede vardı ya? Al torpor. Allah canını almaya. Zaten elimdeki. Salak. Kafayı yedin değil mi? Modu bilen var ya kafayı yemiştir an itibariyle. Neyse kesmeyeceğim. Yalan kafayı. Hayret bir şey. <laughs> Kesmiyorum. Bana ne? Nerede o? Baran merhaba abi. Hala bunda bir şeyler alabileceğime inanıyorum ama. O golem lan o, örümcek değil o. Bu ne? Bilmiyorum. Trike var. Chief 1660 level o. Bir dakika. Yerdekiler ne lan?
O sıkıntı. Ona bir şimdilik bulaşmayalım. From Rock Golem. Bilmiyorum ona kaç vururum. Ya uzun sürer aslında. Hani dövebiliriz gibi geliyor bana ama. Bunu da deneyelim, öyle mi işlettirelim? Şu adam kim? From Shooter 84K bu. Hayvanın torporuna dikkat etmem lazım. Hocam ne yapıyorsun? Ha, buna saldırmaya çalışıyor. Bu ona vuruyor ama. Görüyorsunuz mu? Çift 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 sıkıyor. Arkasından gelip şuna dalga geçiyorsun. Beni mi bayılttın cidden? Abi yapma ya. Ha, bizimki 0 yiyor. Yemiyor. 610 yiyor. 2000 yiyor. Benimki 1500 vuruyor. 600 vuruyor ama. Gel gör ki benimkinin health'i 50k, onun 450k mı? Öyle bir şey. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kaçarız. Veyahut da kaçmıyorum lan. Kaçmıyorum. Artist. Veyahut da kaçıyor muyum? Bence kaçıyorum ya. Bu böyle ölmez abi 1500 1500 ya. You are gashed. Oh, bayılacak hayvan. Ben gittim abi. Ben gittim, ben gittim, ben gittim, ben gittim. Görüşürük. Vallahi arrivederci. Aloha, Mr. Loba Loba. Yeter ulan. Sal beni şerefsiz, vurmaya Suda daha mı iyiyiz, daha mı kötü? Her türlü kötüyüz. Yüzerlerken atak veremezler diye hesap ediyorum ama. O suda başka bir şeyler beni yiyebilir. Abi heriflerin verdiği torpora bak ya. Gel de potu kullanma yani. Sürekli deli gibi torpor veriyor. Ki ben öyle torpor vermiyorum. Sen ne yapıyorsun? Pro Magician. Baksana adam ne yapıyor orada. Birbirine de fena saldırıyorlar ha. Snow. Bu arada ne var üzerimde? Bir şey var üzerimde ama anlamadım. Anlamam da gerekmiyor. Hero Band. Mark your tribe territory and show different personality style. Lan bırak Allah'ını seversen, ne style'ı ya. Bırak style metal, ne gerek var böyle şeylere. Götüm götüm kemireceğiz işte. You are getting very sleepy. Abi yeter artık uyumasam. Ne kadar süre boyunca o sleepy olacak? Emin değilim yani. Şu torpor ne zaman gidecek? Gitmiyor heriften. Uyuyana kadar mı cidden? Olabilir ha. Belki adam uyuduğu zaman, çünkü torporun çıkma hızına bak. Böyle bir torpor veren bir şey varsa biz de alalım. Chest'im gitmiş.
Ne halim varsa görün ya. Hayret bir şey. Bu uyuyacak tahmin ediyorum. Neyse uyusun uyandırırız. Kırılmayan armor diye bir şey yok. Onun için o şeylere falan hiç bulaşmıyorum. Onlar sıkıntı yani. Şunlar var ya, deli gibi demir isteyecek. Şunu bir tamir etmek of. Ne kadar demir biriktirmişim. Ya şurada dur. Tamam mı? Şöyle. Çek. Metal ingot. 3'ten sen 9, 18. Fena değil lan aslında. 27. Şey forge'u ne istiyordu ki? Aa bir dakika. Forge'larda şu galiba az istiyordu değil mi? Aynen. From Sandbox'tan 1000 tane cementing paste'imiz. Yapmam lazım. Yaparım bir dahaki bölüme. Oil kolay, polimer kolay, kristal kolay. Paste'i basmam lazım. Paste toplayabilecek bir yer. Şimdilik bulamadım. Çok da baktığım yok da. Hani olsa da sıkıntılı yerler hep. İnmeye cesaret edemedim. Allah'ım o zaman bölümün adı Dejavu. Ne diyorsunuz? Rahatladın mı kardeşim? He, rahatladın mı? Allah aşkına rahatlayabildin mi? Rahatladı. İlla uyuyacak. Orada kim ne vurdu emin değilim hangisi. Shooter falan herhalde. Ama illa uyutacak yani. Başka kaçarı yok. İncelemeye gerek var mı bilmiyorum. İlginç tip. Yukarıya roket koymuş. Boynuzu biraz farklı. Tekten galiba değil mi? Teke göre biraz farklı ya. Yan yana koyunca daha iyi anlaşılır da. Farklı farklı. Neyse efendim bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.